Evet, yani madde güçlüğünü çok basit bir şekilde hesaplıyoruz. 0 ile 1 arasında değer alması önemli. Sadece bizim bilmemiz gereken önemli nokta madde güçlüğünün ortalamasının 0,50 olması lazım. 10 tane sorumuz var. Hepsinin madde güçlüğünü çıkardık. Bir de onların ortalamasını alacağız. Bu ortalama değerinin 0,50 civarında olması gerekiyor. Ve madde güçlüğünün ya 0,1-0,9 arası ya da 0,2-0,8 arasında yer alması gerekiyor arkadaşlar. Çok 0,9'un üstünde ya da işte 0,1'in altında değer olmaması gerekiyor. Bu iki aralıkta sorular sormamız gerekiyor öğrencilere. Aşırı kolay, aşırı zor olmayacak. Ve ortalama bir zorlukta sınav için 0,50 civarında madde güçlük indeksi olması gerekiyor. Şimdi gelelim madde analizine. Bu neden gitti acaba? Bayağı ileriye gitmişiz. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi A, B, C, D 4 tane şıklı olsun ya da 5 tane şıklı olur. Genelde ortaokul seviyesinde iseniz 4 tane şık ya da ilkokulda ondan sonra 5 tane şıklı oluyor genelde sınavlarda, biliyorsunuz. Şimdi burada üst grupta A şıkkını işaretleyen 20 tane öğrencimiz var. B şıkkını 14, C şıkkını 8, D şıkkını 8. Alt grupta ise A'yı 8, B'yi 10, C'yi 20, D'yi 12. Burada ideal olan, eğer sağlıklı bir ayırt edicilik varsa en yüksek ayırt edicilik doğru cevapta olması lazım. Bakın A yıldız koymuş koymuşum yanına. Doğru olan şık A. Yani biliyorsunuz bir Kim Milyoner Olmak İster diye bir yarışma var. Şimdi orada seyircilere sordukları zaman şıkları, 4 tane şık var aynı buradaki gibi A, B, C'de. 4 tane şık var. Doğru cevap ne oluyor? Yüksek oluyor genelde. Yanlış cevaplar düşük oluyor. Bu seyirci demek ki çoğunluk soruyu bilebiliyor anlamında. Genelde büyük çoğunluk yanlış yapmaz mantığıyla seyircinin en yüksek oranda cevap verdiğini ne yapıyor? Seçerek söylüyor eleman. Ama bazen de oluyor ki soru çok zor oluyor, seyirci de bilemiyor. Bir bakıyorsunuz %25, %25, %20, %20 birbirine çok benzer cevaplar vermişler. O zaman da seyirciye sormanın hiçbir faydası olmuyor. Aynı mantık. Burada da madde ayırıcılık endeksi için öğrencilerin büyük çoğunluğunun doğru şıkkı bulması gerekir. Mesela burada A 0.24, 20 eksi 8 bölü 50. Yani toplam madde sayısına bölüyoruz. B'ninki nedir? 14 eksi 10, 4. 4 bölü 50 ne yapar 4 bölü 50? 0.8 yapar. B seçeneği 0.8. C seçeneği 8 eksi 20 eksi 12. Zaten eksi değeri aldığı zaman da eksi 12. Bakın o da pardon 8 eksi 20, evet eksi 12. O da 0.24 yapıyor. Eksi 0.24 yapıyor. Ondan sonra D seçeneği eksi 4. O da eksi 0.8 yapıyor. D seçeneği. Şimdi burada yukarıdan aşağı sıraladığımız zaman A seçeneği 0.24, 0.08, evet 0.24, 0.08, şunu 0.80 değil 0.08. Şimdi burada 50 üzerinden 4, 100 üzerinden 8 yapıyor. Yani 100 üzerinden 8 de 0.08 yapar. Bu açıdan baktığımız zaman A şıkkı güzel, sağlıklı, ayırt ediciliği oluyor anlamına geliyor. Eğer şıklardan en yüksek puanı alan, en yüksek ortalamayı alan doğru cevap değilse o soruyu biz çıkarıyoruz. O soru hatalı bir soru anlamına geliyor. Ayırt ediciliği olmayan bir soru.
Bir de çeldirici seçenek analizi diye bir şey var. Üst grupta yer alan, yani test puanı yüksek olan başarılı bireylerin tamamının ya da çoğunun doğru cevabı bilmesi, alt grupta yer alan test puanı düşük olan başarısız bireylerin de tamamının çoğunun doğru cevap bilememesi ve diğer çeldirici seçeneklere yönelmeleri beklenir. Çeldiricilerin alt grupta yer alan bireylere eşit miktarda seçilmesi istenen ve ideal bir durumdur. Sorularda her zaman bir çeldirici olur değil mi arkadaşlar? Yani daha doğru cevaba yakın olan soru olur. Çeldiricilerin üst grupta eğer soru açısından bir şeyin geneliyle, testin geneliyle bir uyumsuzluk varsa, yani üst grupta olan başarılı arkadaşlar mesela bir soruda hep çeldiriciye takılmışlar. Demek ki o soruda bir yanlış var. Yani testin bütünüyle uyumsuz bir soruysa bu açıdan da çeldiricilere bakıyoruz. Mesela baktık diyelim. Üst grupta 0 kişi çeldiriciye takılmış. Yani hepsi doğru cevaplamış. Alt grupta ise 25 kişi. En alt düşük puan alanların tamamı çeldiriciye takılmış. Yani daha yakın olan, tuzak olan şıkkı işaretlemişler. Bu açıdan da çeldiricilerin işe yarayıp yaramadığına bakmış oluyoruz. Ayırt edicilik açısından. Mesela ben size soru sordum. Eşit oranlı benim çeldiricimdi. Çünkü eşit aralıklı, eşit oranlı birbirine çok benziyor. Aradaki farkı ayırmak biraz daha dikkat istiyor. Eğer üst %27'lik grupta yer alan öğrencilerin, yüksek puan alanlar bu soruda hepsi doğru cevabı işaretlemişlerse, D şıkkıydı bizim sınavımızda. D şıkkını işaretlemiş. Alt gruptakilerin de hepsi orada takılmışlarsa bu soru iyi bir soru anlamına geliyor. Evet, üst gruptakilerin çoğu soruyu doğru cevaplamış. Alt gruptakilerin çoğu da yanlış cevaplamıştır. Burada doğru cevap, yanlış cevap açısından bakıyoruz. Şimdi tek tek farklı maddelerin analizini yapıyoruz arkadaşlar. Üst grupta çok az birey çeldiricilere yönelmiş, alt grupta ise bireylerin çoğu çeldirici seçeneklere yönelmiştir. Şimdi bakın üst grupta 100 kişi toplam, 80 kişi doğru cevabı bilmiş, 18 kişi alt grupta doğru cevabı bilmiş. Evet, birinci soruya üst grupta 4 kişi sadece, 100 kişiden 4 kişi yanlış cevap vermiş, A demiş. B'yi diyen 6 kişi olmuş, D'yi diyen 6 kişi, E'yi diyen 4 kişi olmuş. Üst grupta ise alt grupta pardon, çok dengeli bir dağılım olmuş. Her şıkkı da işaretlemişler yani. Şimdi burada aslında şöyle bir yığılma olması daha mantıklı olurdu. Alt grupta başarısız olan grupta mesela benim A şıkkı çeldiricim olsun.
A şıkkını en az 60 ve üstü 100 kişide 60 ve üstü kişinin cevaplamış olması gerekir. Yani bu soruda çeldirici yok. Çeldirici kullanılmamış. Çeldirici olsaydı yanlış cevapların çoğunu kendine çekecekti. Orada yığılma olacak. Herhangi bir yığılma görmüyoruz. 20, 22, 18, 19, 21 dengeli bir sorulara, şıklara dağılım olmuş. Üst grupta ise maddede ne olmuş? 80 kişi, %80. Bunun madde ayırt edicilik indeksini hesaplayalım. Nasıl hesaplarız? Fatma mıydı hocam senin ismin?
Benim Emine hocam.
Evet. Emine. Emine soy ismi neydi?
Bozdaş hocam gelmişti.
Evet Emine, oradan hatırlıyorum. Emine, şimdi bu madde için madde ayırt edicilik indeksini nasıl hesaplarız? <laughs> Neydi? Çok basit. Üst gruptan alt grubu çıkarıyoruz. Ondan sonra onu toplama bölüyoruz. 80'den 18'i çıkarıyoruz. 80 eksi 18
60,
bölü 100. 100 kişi olduğu için bölü 100.
62.
62 değil. 62 bölü 100. O da ne yapar? 0.62 yapar. 0.62. Diğerlerini tek tek hesaplayacağız. Bakacağız acaba 0.62 en yüksek değer mi? Kafadan hesaplarsak aşağı yukarı buradaki fark büyük olduğu için 0.62 en yüksek değerimiz olarak ortaya çıkar. Yani burada madde ayırt edicilik indeksinde iki tane önemli şeye bakıyoruz. Birincisi en yüksek değerin doğru cevap olması. En yüksek sayının doğru cevap olması. İkincisi soruların üst grupta doğru cevapta yığılmış olması. Yani eğer üst gruptakiler bir soruda hep yanlış cevap vermişlerse orada bir sorun var demektir ki o genelde olmaz zaten. Her zaman üst grupta yüksek puanlar olur. Şimdi başka bir sınavımız. Burada da 200 kişilik bir grup. Bu sefer biraz daha sayıyı çoğalttım. Üst grup, alt grup toplam 200 kişi. Yani bizim %54'lük kesimimiz 200 kişi. D seçeneği hem alt grupta hem üst grupta daha fazla bireyi çekmiştir. Bakın. Burada bir yanlış var. Çeldiriciye herkes takılmış. Yukarıdakiler de takılmış, aşağıdakiler de takılmış. Tabii aşağıdakiler daha fazla takılmışlar. Burada bu seçenek cevabı çok yakın ya da kısmen doğru cevap içeriyor olabilir. Ha, ben bir de bunu düşünüyorum. Ben mesela 3 tane soruyu iptal ettim. Neden? Çünkü baktım yanlış anlaşılabilir. Soruları yanımda getirseydim size gösterebilirdim.
Bakayım var mı? Mesela bir soruda değerlendirmenin amaçlarını sormuşum. İşte programa dayalı hedeflerin kazanması için doğru cevaptır. Ama E seçeneği herhalde o da aslında doğru değil, soru doğru ama kısmen o da kabul edilebilir. Değerlendirmenin hedefleri açısından, amaçlar açısından doğru kabul edilebilir. Böyle durumlarda ne yapıyoruz? Ya şöyle bir karar veriyoruz. Ben eğer soruyu soran, değerlendirmeyi yapan kişi olarak doğruluğundan eminse, yani ben sorunun doğruluğundan eminim arkadaş. Yani burada kesinlikle cevap A. E şıkkı çok yakın olabilir ama arada küçük nüans farkı var. O soru doğru cevap değil diye düşünüyorsam soruyu atmayabilirim. Ama böyle bir durumda mantıklı olan soruyu atmak. Mesela 2011 senesinde arkadaşlar 13 tane soru iptal edildi KPSS'de. 13 soru iptal edildi. 13 sorunun hiçbiri yanlış değildi aslında. Fakat işte böyle kısmi olarak doğruluğunu iddia edebiliyordu. Çünkü eğitim bilim nesnel bir alan değil. Tartışmaya açık, bir farklı görüşler var. Bana göre doğru olup öbürüne göre yanlış olabilir. Bizim ki bir deney laboratuvar testi değil, sosyal bilimler hep böyledir. Sosyal bilimlerde farklı yaklaşımlar vardır, farklı doğrular olabilir. Bugün doğru olan yarın yanlış olabilir, bugün yanlış olan yarın doğru olabilir. Ama fen bilimlerde sonuçlar daha nettir yani. Sayısal işlemlerde böyle sorunlar yaşamayız. Ama sözel alanlarda kısmen, yani bu azıcık bir kısım bile olsa doğruluğunu iddia ediliyorsa ve bu da doğru bir varsayım olarak kabul edilebilirse biz o soruyu kaldırmamız gerekiyor. Onun için o 13 soru iptal edildi o sene ve ondan sonra daha kesin bilgi sorulmaya özen gösterilmeye başladı yani. Kısmi olarak da cevabı içeren soru olmamasına özen gösterildi. Demek ki size böyle bir tablo verilirse sınavda, KPSS sınavında böyle bir tablo verilirse bakıyorsunuz doğru cevabın madde ayırt edicilik endeksi diğerlerinden yüksek değil. Halbuki yüksek olması lazım. O zaman diyorsunuz ki bu soru yanlış. Ama baktınız ki büyük çoğunluk özellikle üst grupta doğru cevapta yığıldı. Doğru cevaplar üst grupta en fazla şıkkı, hemen ona bakacaksınız arkadaşlar. Tabloyu gördüğünüz anda doğru cevapta büyük çoğunluk var mı üst grupta? Alt grup önemli değil. Üst grupta büyük çoğunluk var mı? Ona bakacaksınız. Burada bundan daha fazla bir değer olduğu anda bu soru yanlıştır diyorsun. Hiçbir istatistik yapmaya da gerek yok.
Bu şekilde yapıyoruz. Evet, madde 1'de doğru cevabın B seçeneği olması beklenir. Şimdi burada doğru cevabı vermedim ben. Az öncekinde yıldız şeklinde doğru cevabı işaretlemiştim. Ama burada doğru cevabı tahmin edin dediğim anda siz B şıkkı doğru cevap olması beklenir demeniz lazım. Mesela size final ödevi olarak böyle bir tablo verdim diyelim. Aynı bunun gibi bir tablo verdim. Aşağıdakilerden hangisinin doğru cevap olması beklenir dediğim anda B şıkkı doğru cevap olması beklenir demeniz lazım. Çünkü başarılı olan grupta üst %27'lik dilimde büyük çoğunluk oraya toplanmış ve alt dilimde ise karışık dağılım var. Olabilir. Doğru işaretleyen 15 olmuş. Başka şıklarda da daha yüksek olan var, daha düşük olan var. Ama çıkardığımız zaman 50 eksi 15 bölü 100 dediğimiz zaman en yüksek değer bu oluyor. 10 eksi 35 zaten eksi değerleri almıyoruz. Eksi değerler zaten sıfırın altında çıktığı için o bizim doğru sayımızın ayırt edicilik sayımızdan çok daha düşük çıkacak. Ama mesela burada sadece 12, 10 var. Artı çıkacak olan. O da 2 bölü 100 yapıyor. 0.02 yapıyor. Ama bu ne yapıyor? 35 bölü 100. O da %35 gibi bir yüksek bir rakam ortaya çıkmış oluyor. Onun için arkadaşlar madde ayırt edicilik endeksi dediğimiz üst grup eksi alt grup bölü toplam. Bu kadar. Başka bir şey yok yani. Sadece şurada neye göre yorumlayacağımızı bilmemiz gerekiyor. Başka bir örnek. Burada da mesela madde 3'te E seçeneği çok kötü bir çeldirici. Tekrar gözden geçirilmesi gerekir. Yani eğer alt grupta da üst grupta da çok az insan bir şık işaretlemişse onda da sorun olması lazım. Alt grupta dengeli dağılım bekliyoruz. Yani şimdi şu sınavı aldım elimize. Bu Ahmet Yıldız da adıma taktı bir adını soyadını yazmış. Başka bir bilgi vermemiş. Kitapçık türünde işaretlememiş. Şimdi aldım arkadaşlar. Mesela 15. soruyu E demiş bu arkadaşımız. Yanlış yaptığını düşünelim. Ama 300 kişi de E'yi işaretleyen alt üstü 3-4 kişi çıktı diye. Bu şıkkın hiç çeldirici olmadığını gösteriyor. Benim bir sonraki sınavda o E şıkkını revize etmem gerekir anlamına geliyor. Mesela diyelim absürt bir seçenek koyduk. Seçeneklerden birine absürt bir şey yazdık. Kimse o şıkkı işaretlemez. Bir örnek verin mesela, bir soru sorun. Kim sormak ister? Hocam sen bir soru sor bize.
Ne soruyorum?
Hangi alandasın hocam?
Sosyoloji.
Sosyoloji. Sosyolojiden de ne sorulabilir ki? <laughs>
Yani ölçmenin tanımını yapabiliriz ama ölçmeden çok farklı bir tanım ekleyebilirim şimdi.
Evet. Evet, yani ya da mesela aşağıdakilerden hangisi ölçme ile ilgili kavramlardan değildir dedik. Mesela oraya bir tane şıkka da tahta dedim mesela diyelim. Hani Cem Yılmaz diyor ya, maddenin <laughs> şeyleri, ana unsurları. Bir şıkka da tahta yazdım. Kimse tahta işaretler mi? İşaretlemez. Yani bir nevi biz o soru maddeyi 4 şıkka indirmiş olduk. Yani 5 şıklı bir sınav yapmadık da 4 şıklı bir sınav yapmış olduk. Çünkü E etkisiz eleman oldu ve bizim için hiçbir anlam ifade etmedi. Adam akıllı 5 şıklı ve daha güçlü sorgulayıcı yönü ve ayırt edici yönü olan bir sınav olsun istiyorsak o zaman bizim şıklarımızın hepsine takılan birileri olması gerekiyor. Absürt cevaplar varsa ya da çok aşırı konuyla ilgisiz olduğu için kolaya kaçan bir madde varsa ne yapıyoruz? Onu gözden geçiriyoruz. Bakın, madde güçlüğünde neye bakıyorduk? Her bir madde için doğru cevaba bakıyorduk. Ama madde ayırt ediciliğinde bize ayırt ediciliği sağlayan nedir? Şıklar. A, B, C, D, E. Bunların kalitesine bakıyoruz. Aradaki en önemli fark bu arkadaşlar. Madde ayırt ediciliğinde A, B, C, D, E'ye bakıyoruz. Evet. Madde 4'te doğru cevap yok. Çoklu doğru cevap. Evet, burada da böyle bir soru bende vardı. İki tanesinde de diyelim ölçüt yazmışım. Birine ölçüm yazacaktım. Tek bir harf hata almış. Aslında bilgisayar onu düzeltmiş. Ben yazmıştım ölçüm diye. Mesela iki tane doğru cevaplı bir soru sorduk. O zaman ne oluyor? Burada çoklu doğru cevap var anlamına geliyor. Bakın 3 tane hatta cevap var burada. Evet. 28, 22, 20, 18, 12. Çok fazla üst grupta dengeli dağılım olmuş. Evet, doğru, alt grupta büyük çoğunluk 50'yi işaretlemiş. Yanlış olan şık alt grupta ama bizim için üst grup değerli. Yani biz bir maddenin ayırt ediciliğine bakmak için daha çok üst gruba önem veriyoruz. Üst grupta yığılma olması lazım. Alt grupta yığılma varsa yanlış soruda alt grup zaten bilmiyor olayı. Bilmediği için tesadüfen de bir şıkta yığılmış olabilirler yani. Onun için üst grubun doğruda yığılması gerekiyor. Bu da mesela atılması gereken bir soru.
Evet, şimdi madde ayırt edicilik indeksinde 0,19 ve daha küçük test alınmamalı veya tamamen düzeltilmelidir. 0,20 ile 29 arasında kısmen düzeltilerek teste alınabilir. Mesela en baştaki benim şeyim ne çıkmıştı? 0,24 çıkmıştı şurada. Bu da çok makbul değil yani. Zayıf ayırt edicilik açısından. 0,30 ile 39 arası orta derecede ayırt ediciliği var. 0,40 bizim standartımız. Bunu da bilelim arkadaşlar. Şöyle bir soru gelirse, madde ayırt ediciliği açısından kabul edilebilir değer nedir diye bir soru gelirse nedir? 0,4'tür. En az 0,4 ve üzerinde ayırt ediciliği olması gerekiyor bir sorun. Düşük düzeyde ayrımcılık gücüne sahipse incelememiz gerekiyor. Ayrımcı olmamasının sebepleri aşağıdaki gibi olabilir. Soruyu iyi ifade edememiş olabiliriz. Farklı yorumlara açık şıklar olabilir. Maddenin ölçülen özellik dışında başka bir özelliği de ölçmesi gibi bir durum ortaya çıkmış olabilir. Bu açıdan da sınav hazırlamak gerçekten zor bir olay. Kolay değil. Yani düşünün, bir sürü çok uzman insan toplanıyorlar, bir yere kapanıyorlar aylarca. Size sınav hazırlıyorlar. Ama onda bile kaç tane yanlış çıkıyor. Çünkü burada eğitim bilimi özellikle ölçmesi zor bir alan ya da sözel alanlarda daha zorluklar var. Sayısal alanlarda iş daha kolay yani. Doğru cevap belli. Mesela ÖSYM istatistiklerine göre Türkiye'de en çok yanlış iptal edilen soru Türkçe'de var. Üniversite giriş sınavları için konuşuyorum. Türkçe'de paragraf sorularında daha anlam geçişkenliği var. Yani farklı yerlerde anlam kayabilir. Net bir anlam ortaya koymakta zorlanıyor olabilir. Ama matematikte kolay kolay soru iptal olmuyor. Çünkü daha net bir durum var. İfadesi eğer çok yanlış yazılmamışsa iptal edilmiyor. Evet, madde ayırıcılık indeksi aynı zamanda bireylerin belli bir özelliği ölçmek için yazılmış maddelere verdikleri tepkilerin bu özelliği temsil eden testin tümünden elde edilen puanlarla ne derece ilişkili olduğunu ifade eden önemli bir indekstir. Eğer maddeye verilen tepkilerle testin tamamından elde edilen puanlar arasında ilişki yoksa veya çok zayıfsa maddenin testi ölçmek istenen özelliği ölçtüğü şüphelidir. İşte burası da çok önemli. Yani bizim üstteki %27'lik dilimimiz bir soruya büyük oranda yanlış cevap vermişse, çok büyük yanlışta yığılmışsa bizim testin bütünüyle bu madde arasında bir uyumsuzluk var. Bu da şüpheli bir durum şeklinde değerlendiriyoruz.
Evet, bu indeksin değerinin artı olması maddenin testle ölçülmek istenen özelliği ölçtüğü anlamına gelir. Zaten bu bir şartımız. Yani yukarıdaki doğru cevap için yukarıdaki sayı, üst dilimdeki sayı, alt dilimdeki sayıdan ne olacak? Yüksek olacak ki artı olsun. Mesela bir soru. 300 kişisiniz. Ondan sonra testimizin 14. sorusu olsun mesela. Üst 27'lik dilimdeki mesela 70 arkadaş doğru cevap verdi. Alt dilimde ise bu soruya sadece 14 kişi cevap verdi. Tamam, bu güzel, ayırt ediciliği iyi çıkar bu değer. En azından kabul edilebilir çıkar. Ama mesela bir soru var. Üst dilimdeki sadece 30 kişi doğru cevap vermiş. Alt dilimde ise mesela doğru cevap verenlerin sayısı da yine 30'a yakın olsun, 25 olsun. Çok çok düşük. Daha da fazla olabilir bu. 45 olduğu anda 30 eksi 45 bu değer eksiye gider. Yani madde ayırt edicilik indeksi eksi bir değer çıkar. O da bizim maddemizin yanlış olduğu anlamına gelir. Sıfır olması maddenin test ölçülmek istenen özelliği ölçmediği anlamına gelir. Bu indeksin değerinin eksi olması ise maddenin test ölçülmek özellikten başka bir özelliği ölçtüğü anlamına gelir. Eksi ya da sıfırı zaten kabul etmiyoruz. Artıda ise 0, 40'ın üstü olmasını en azından bekliyoruz arkadaşlar. En yüksek alabilecek değerimiz zaten 1. Yani eksi 1 ile artı 1 arasında bir değer ortaya çıkıyor. Evet, çok teşekkür ediyorum. Bu saatte beni dinlediniz. Geldiniz buraya. Yani bugün buraya gelenleri de bir liste yapsak çok iyi olurdu. Şu anda burada kalanların bir ismini alabilir miyiz acaba size zahmet? Şöyle sadece isim soy isim yazın.
Ağzına sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum.